Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bu arkadaşlarımdan gelen bir istek. Bir tane arkadaşım Minecraft Survival demişti. Bir tanesi de Brawl Stars demişti. Oradan yapıyorum. Hadi başlayalım. Bir 3-4 el oynarız ya. Hadi bakalım. Bu arada bir şifre verelim. Dur. Şifremiz yumruk. Nereden aklıma geldi bakın. Yumruk atıyor ondan. Yorumlara yumruk yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Önceki videolarımda da dediğim gibi. Kalp almak isteyen yoruma şey yazar. Neyse. Şimdi El Primo. Oy. Shorty mi? Hadi bakalım. Go. Adam olan meteordan korkmaz. Punch o punch. Anam. Jolt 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 jolt. Primo. Oy korktum. Go. Dur canım dost. Oy. O diyor kadar. Her gün arası gelene kadar. Hadi bakalım. Hayır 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 hayır. Biraz daha hasar ver. Ultimi dolduruyor böyle. Aferin. <laughs> Bas. Bu arada arkadaşlar bu videoyu kim çekiyor derseniz durun göstereyim. Durun. Bu videoyu ben çekiyorum. Bekleyin. Facecam açacağım şimdi. Evet arkadaşlar. Bu videoyu ben açıyorum. Ben yapıyorum. Hatta durun. Şeyi de göstereyim bizim. Ah. İşte bu videoyu ben yapıyorum gördüğünüz gibi. Oynamaya devam. Bu arada arkadaşlar, eğer bu videoya, bu kanala abone olup like atan herkese birer Fanta hediye edeceğim. Yani kendi arkadaşlarımdan hediye edeceğim. Ve çikolata hediye edeceğim. Hadi bakalım. Neyse devam. Evet gördüğünüz gibi az önce ben bir Fanta'yım. Gördüğünüz gibi. Asla bir insan değilim. Ne yani Fantalarda video çekemez mi? Çeker tabii ki. Fantalar sadece içilmek için değildir. Fantalar ev işlerini de yapar.
Fantalar video da çeker ha. Siz ders çalışırken onlar video çekiyor. Siz bilmiyorsunuz. Elinizde Fanta varsa o video çekiyor. Siz bilmezsiniz. Çünkü hiç yakalamadınız. Siz gece uyurken video çekiyor. Siz bilmezsiniz. Hadi bakalım. Bom. Korkak Shelly. Showtime. Showtime. Adana, Adana, Adana. Herkes patlıyor. Herkes. Çağırın herkes boş kafa. <gasps> Korktum. Babanos. Bu arada arkadaşlar, kutu açılımı videosu isteyenler video like atsın bakalım. Eğer neyse, fazla uzatmayacağım. Fazla boş yapmayacağım. Devam. Devam ki. Devam. Acaba bir tane daha maç oynayalım. Ondan sonra Minecraft Survival'a başlarız. Yok ya. O kadar üşengeç değilim. Tekrardan girelim. Evet arkadaşlar, şu anda kendimi açıyorum. Açamıyorum. Neyse boş ver. Kendimi içecektim pipetle de. Neyse siktir et. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar, ben bu videolarım para kazanmak için falan yapmıyorum. Sadece çocukları falan eğlendirmek için yapıyorum. Yani para kazanılıyor, ben onu bile yani biliyorum da nasıl para kazanıldığını bilmiyorum yani. İzleniyor mu falan, like alarak mı, orası tam bilmiyorum. Hay ben böyle işin. Demek ki neymiş? Her gördüğümüz şeyliğe sataşmayacakmışız. <laughs> Evet arkadaşlar, düştüm. Hadi bakalım. Shelly olmak çok güzel çünkü herkes dövebiliyorsun. Adam yakınına geldi mi adam GG.
Bu arada arkadaşlar, isterseniz T-Launcher'da bir sunucu açabilirim. Tabi isterseniz. İstemezseniz açmam. Tabi sadece T-Launcher'la oluyor. Yani bilmiyorum artık. Ama bu sunucu sadece survival olacak. Haberiniz olsun yani. Sadece survival olacak. Ama belki T-Launcher'da böyle bir tane şeyin linkini var. Belki onu da veririm açıklamaya. Bir tane adres var. O adres derken yani sunucunun IP'si. Onu T-Launcher'a yazınca belki girebilirsiniz. Eğer mesela sunucuya bağlanılamıyor yazarsa şey deyin sizden. Yenile altta yazar orada yenile diyen, tabi sadece Java'da olur bu. Yani T-Launcher sadece Java. T-Launcher nasıl indirilir? Artık ona da YouTube'dan bakarsınız canım. Her şeyi de biz mi yapacağız? Evet arkadaşlar, kutu açalım. <coughs> Bize hiç karakter çıkar mı? El Primo. El Peremo. El Peremo. Evet arkadaşlar, onun adı El Peremo. Ana. Evet arkadaşlar, videoya devam. Devam ki. Zınk zınk. El Primo'nun şöyle atlaması çok güzel de bu hayalet modunu sevmiyorum ya. Canımız gidiyor. Bu arada önceki bazı videolarımda da dediğim gibi istediğiniz oyunları yorumlara yazın. Yani mesela örneğin siz oraya Roblox yazın ve o olması istediğiniz, mesela örneğin Roblox Brookhaven yazın. Ben Roblox indirip Brookhaven çekerim sizin için. Ya, mesela örneğin bir tane daha örnek vereyim. Dur bekle.
Hani görüyorum PUBG. Bunun gibi. Birçok yorum yapın yani birçok. Ama sevmediğim oyun olsa bile oynayacağım. Sıkılmaya değmez. Ve şu alttan bir abone olup bildirimleri açarsanız. Abi de like atarsanız var ya. Muhtiş olur. Muhteşem. Muhteşem olur. Dediğim gibi. Bunları yapmayanlar lanetlenir. Yapanlar ise 10 gün içinde zengin olur. Tabi eğer abonelikten çıkarsanız zenginliğiniz biter. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Zengin olmazsınız ama neyse. Zengin olmasanız da siz yine abone olun, tamam mı? Abone olsanız ben seviniyorum. Eğer insanları mutlu etmeyi seven biriyseniz siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Abone olup like atıp bildirimleri açacaksınız. Ya bildirimlerin çok bir önemi yok. Bildirimler sadece mesela ben video attığımda hemen mesela örneğin bildirimler açtığın için aa şu kanal bak video attı diye uyarı veriyor sadece. Aa. Gel gel. Bu omuzuna gel gel gel. Gel bul. El Primo'dan korkarsın ha. El Primo'dan korkmazsın. Çünkü El Primo senin kankan. Arda Göler mi? Aa. Ya bu bir troll ama ya. Bu bir troll ama ya. Bana ne? Hocam bana ne? Saymam ben. Kanka size bir şey diyeyim mi? Eski hesabım vardı benim. O eski hesabımda şöyle bir şey vardı. Siz Brawl Stars oynuyorsunuz bilirsiniz. Fang diye bir karakter var. Benim eski hesabımda Fang diye bir karakter vardı böyle. Tekme atıyordu böyle. Ultisinde bir oyuncu tekmeyle uçuyordu ve onun yakınında bir oyuncu varsa ona böyle fırlıyordu.
Size birazdan gösteririm. Oy, dodge'ladım. Yalnız efsane dodge'lamadım mı? Dediğim gibi az önce dediğim gibi dodge'lama seansımız başlamıştır. Hadi! Colt Colt Jolt öl Jolt. Dur oradan. Bu gölge modu var ya, hayalet modu. Daha oynayınca kendimi Edgar gibi hissediyorum. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay. Hadi bay bay.